Yeter ki tamam. Ört kapıyı. Ört. Efendim. Hayır, niye kapatıyorsun hayvanı odaya? Tamam koy kapat. Kapıyı da kapat. Hayvanlar salık malık geziyor. Gözler şiş gelmiş.
Allah Allah.
Niye ağlamış mı? Bunları burayı niye kapattılar diye.
Yok. Ya ellerini mi elledi? Orada bir şey mi elledi? Gözlerin hepsi şey.
Mikrop falan kapmış olmasın?
Mikrop kapmış herhalde.
Hayda.
Gözler şey böyle. Moğolistonlar gibi olmuş.
<laughs>
Sese bak be.
Sese bak sese.
İyi.
Dur ben karpuz yapayım.
Heh.
Karpuz.
Hadi gidelim.
Burada da güzel loot oluyor.
Sağda lütufçu var. Ha, açılmamış lütuf var burada.
Evet.
Mavi mavi sandık var.
Burada adam var karşımızda şu an.
Geliyor.
İki kişiler.
En sevdiğim sütlaçlı.
Aa, birini devirirsem
Dalıyorum.
Bot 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 bunlar.
arkadaşlarını göstermiş.
Gel bot bot bunlar. Gel bot. Alacak.
O otomatik odaklanma var bu silahta.
Ha, görev alan varsa onlar alsın.
Aa, kılıç çıktı.
Ha, bana da çıktı vallahi.
Kılıç alın.
Kılıç bırakır mıyım ya? Millet bana laf yapıyor. Kılıçla oyun olsa zaten sen oynayamazsın falan fistan.
Adam geliyor.
Nerede?
Adam
İşaretle.
Bana doğru geliyor.
geliyor.
Bana doğru. Aa, altımda. Gel lan buraya.
Adam değil o, adam değil. Oyuncak oyuncak.
Mermi sarfiyat yapmayayım ben.
Dok diyor.
O şey var burada. Otomatik lazerli aman dürbünlü.
Ne renk?
Yeşil.
Yok.
Işınlanmayı alsam mı ya? Işınlanma bırakacağım. Fondip alacağım. Buraya ışınlanma bıraktım. Full 15'li.
15'li 15'li. Aldım abi.
Bakın burada mor pompalı var.
İstiyorsan fondip var bak burada 3 tane. Ben de fondip bırak.
Nerede?
Burada 3 tane fondip var abi, bırak.
Gördü ya.
Görmüyorum. Tacı görüyorum sadece şurada.
Aa!
Eve doğru geldi.
Hamza Tesla var.
Aha.
<laughs> Altın bulmuş gibi sevindi.
Hadi gelin gelin hadi.
Çatıdalar, çatıdalar.
Tamam, çatışmaya gelin hadi.
Bunları öldürmemiz lazım. Tesla için. Ya hak. Nerede bunlar ya?
Ha şey attı. Işınlanma attı. Alan dışı kaçtım lan ben de. Ne oldu böyle?
Ben geliyorum oraya.
Adam burada yanımda hemen benim.
Çatıya alıyorum.
Çatıda.
Nerede lan bu?
Neredesin?
Çatıda çatıda.
Yo. Işınlanma attı.
Işınlandı o bence. Kaçtı.
Ben attım. Altında ayak izi vardı.
Madalyon dışarı kaçtı. Bak madalyona bak haritadan. Alan dışı şu anda madalyon.
Ne yapıyor orada bu?
Arkadaşını alıyorduk.
Alkollü galiba bu arkadaş. Yalnız burada dehşet bir loot var ha.
Arkadaşları çıkarıyor.
Ben şu loot'a bakmaya gidiyorum.
Ya sen gidersin ben gelmem mi? Arkandayım hemen. Arkadaşını kaldıracak o bence.
Kılıç var burada. İsteyen var mı?
Vur vur ağzıma sok ağzıma. O arabayı ağzıma sok benim. Kılınç var. Madalyon kaçtı. Alanın içine gitti herif. Bizi bıraktı burada.
Aynen.
Nerede bu lavuk?
Dur la.
Pardon.
Yo alanın dışında hala bu.
İsteyerek oldu.
Alan dışına
He.
Bir
gidiyor ha.
Aynen.
bakıp geleceğim ben.
Alan dışında.
O zaman gidelim yapıştıralım şu alan dışına. Görelim şu arkadaşı.
Hadi gidiyorum ben.
Ben de sürdüm. Alanın dışında arkadaşlarını kaldırıyor.
Saldırı.
Nerede kaldı bu?
Kaldıracak o. Bak gör. Direkt karşıda.
Al hücum.
Ha gördüm.
Allah Allah Allah.
Evet burada kaldırdı.
Allah Allah nidalarıyla basıyoruz oraya hadi.
Aha.
Ya.
Burada bu yerde. Nerede bu taklacı? Gel lan buraya
Burada.
Burada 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 bir yerde.
taklacı.
Solda solda burada suda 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 burada.
Şurada.
Gel lan buraya.
Portal ata ata gidiyor.
Lan senin portalına. Alan da iyi vuruyor ha.
Git basın ey.
Kitim yok. Yine de saldırıyorum. Elimde saldırı.
Nerede? Burada altta suda.
Burada bir yerde.
Denizde denizde. Kesin denizde. Düşün peşine.
Neredesin aşkım? Buradasın aşkım gel. Gel acıtmayacağız gel korkma gel.
Aa sıkıyor.
Aa düşürdü bizi ha. Herif düşürdü bizi.
Lan oha!
Burada burada kaya arkası.
Nerede bu? Lan!
Kaya arkası.
Hayatı. Gördüm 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 gördüm. Burada. Burada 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 burada.
Adam üçümüzü de aldı ha.
Nasıl ya?
Burada suyun içinde suyun içinde. Yukarı çıktı şimdi.
Onur kaldır birimizi Onur.
Kaldıramadım. Düş, ikiniz de mi düştünüz?
Evet.
Aynen. İkimizi de taklaya getirdi.
Nerede o?
Gitti gitti kaçtı.
Suyun içinde. Geldim yukarıya.
Benim alana kaçmam lazım ha. Hiç canım yok.
Bir de arkandayım.
Al.
Bir de arkandayım.
Ha, kit var mı?
İda kaldırın beni.
Tutun tutun.
Ha, canım gidiyor.
Hamza sen git bas. Hamza sen git bas. Bırak biz tutuyor sen git bas.
Tamam abi. Tamam. Aa.
Geliyor.
Yine geliyor manyak. Dördümüze tek dalacak.
Ay kim tutuyor lan? Tutsana Onur.
Öldü öldü öldü.
Lan tutuyordum. Tutuyordum ben bıraktım seni. Niye bıraktı?
Ya gitti adamı öldürmeye geliyor dediniz.
Tamam buradan kaldı.
Gidin alana gidin alana.
Tuttum ben seni.
Alana gidin.
Dur. Kılıcı alayım. Kılıcı kılıcı kılıcı. Ha.
Gidin alana.
Basın.
Kit yok kit yok.
Bende 3 tane vardı kit.
Gelin.
Tamam kit var bende ya.
İda bas. Gidelim. Ha Onur abi gel gel gel. Dur Onur abi bekle. Bas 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 bas.
Canlandırmada üçümüz tutsak ya şuradan. Şuradan tutalım hemen. Loot'unu alsın.
Ama alan çok
Alan çok uzak alan. Gidin doğruca alana, çok uzak.
kit de yok.
Aynen. Sıkın arkadaşlar.
Tam önümüzde. Aa, önümüzde araba var.
Aha tam önümüzde lavuklar.
Buradan sıkıyorlar bana.
Abi alan bir de şey dışı kalacak.
Devam et, devam et araba.
Alan dışı kalacak. Hop geldim. Adaya çıkıyorum. Aa, adam var. Hayır arkalandım. Hayır ya. Birini arkalarken adam beni arkaladı. Abi onu alman lazım.
Birini düşürdüm.
Hoppa.
Bunu alman lazım abi.
Düştü biri.
Helal.
Benim canım yok, ben kaçtım.
Benim de canım yok.
Allah, aşağıdan biri düşürdü beni. Az siktir ya. Adanın aşağısında sizi bekliyorlar.
Burada iki kişi var. Arkadaşlarını kaldırıyorlar. Ayva yedik. Atladım
Bir de sana
Uzaklaştım.
aşağı.
sıkıyorlar.
Of köpek gibi öldü.
Benim canım 6.
İkisi de uzakta. Gel bende şaplak var. Gel bana gel.
Benim düştüğüm yerde adamlar bekliyor. Hemen arkanızda sağınızdaki evin içinde şey var. Kit var. Tam önündeydi. İki tane hem de. Ötekini de alsana.
Bir de araba bulup kartlar almamız lazım.
Ötekini de alsana. Bir de öbür kiti de al.
Tamam. Hı.
Solda da varilim var. Varili kırabilirsin. Evin içinde solda. Bak hemen altında içinde.
Ulan baskın yapalım dedik. Baskın yedik.
Baskın basanındır abi.
Ayağımıza sıktık ya. Adamların üstüne doğru gidiyorsun. Dikkatli ol.
Kim?
Sen. Sağda beni öldürenler. Direkt kucaklayacaklar seni.
Kaçacak bir şey yok olsa. Dur bakayım araba bulabilirsem.
Portalı bıraktın mı sen?
Ama adaya çıkmamızla inmemiz bir oldu değil mi? Kısa özdü yani. Kısa ve severim böyle şeyleri.
Ben bir kişiyi öldürdüm.
Ben de bir şey düşürdüm.
Biz inmedik. İndirildik resmen. Atıldık aşağıya.
Benim çıkmamla.
Onur çıktığın gibi kucaklayacaklar şimdi seni.
Bence de ben fark ettim şu an. Hissettim, öyle bir şey hissettim şu an. Bak karşıdan geliyor.
Yeah, ya pis seni.
Araç var solda ama. Şu soldan geçip seni sizi alabilir miyim acaba?
Alan geliyor.
Yok abi bizi alsan da kaldıramazsın.
Sağdan sıkıyorlar.
Mümkün değil.
Sağdalar.
Kaldıracak yer yoktur.
O, sağdalar. Şey yapın, düz gidin.
Aa kazanabilirsiniz ha. Herkes 2 kişi olabilir şu an. 4 takım var. 8 kişi var.
İyi de.
Abi alırsınız.
Biz alacağız da oyunu alamayacağız. <laughs>
Alacağımız şeyler farklı diyorsun.
Yani.
Öndeki çalıyı değerlendirebilirsiniz.
Ya burada olduğumuz anlaşılıyor ama.
Aha.
Olsun.
Bir, abi 3 takım var. Bir takım bir kişi, bir takım 2 kişi alabilirsiniz bak.
Ha karşıda gördüm bak buradan geliyor. Araçta, aracın orada.
Hadi bakalım alacaksınız bu maçı. Hadi.
Kayada. Bak bu kayada. Ah be bir kez.
Kılıncı bırak da zıpla.
Siz göstermeyin. Siz alandasınız. Onlar size gelecek.
Ha karşıda zıplanıyor. Sağında zıplanıyor yine. Karşıdaki madalyonu oraya bak.
Çıktı, çıktı adam. Adam çıktı.
Göremiyorum.
Aa vur abi vur vur vur.
Tamam. Solda, sola, yine solda.
Vur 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 vur. Harikasın.
Buraya attı o. Ağaçta, ağaçta adam.
Aynen. Ağacın arkasında.
Çıktı kabak gibi.
Vur abi vur. Abi mermi bitti.
Onur sana portal atıyor. Çalıya attı. Helal. Hadi, hadi bir tane daha.
Aha.
Aşağı doğru sık, aşağı doğru. Ayaklarına doğru sık.
Düştü.
Helal abi. Vur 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 vur.
Düştü, düştü, düştü.
Ha düştü mü? Düştü mü? Harikasın.
Karşıdan sıkıyorlar.
Çadıra gel. Çadıra geç.
Onun arkadaşı onu alırsanız diğer kalan kişiyi de alırsınız.
Bir de sana attım bir tane oraya. Fake attım oraya.
İp de gelebilir İde.
Nereye gitti bu lavuk ya? Neredeydi? Ha, bitir abi bitir bitir. Ha helal. Ha ne oluyor?
Biri ne oldu lan? Sağdan sıkıyor biri.
Abi şu an herkes tek. Onlardan siz iki kişisiniz.
Görünmez oluyor bu.
Bence sağdakini halledin önce İde. Çok yedi o çünkü. Hem alan da vuracak.
Aynen birini halledin.
Bak geliyor Onur, sana doğru geliyor sağdan.
Gördüm gördüm. Burada burada.
Vur abi vur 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 vur.
Vur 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 kule.
Vur kahpeye vur.
Onur sağında Onur. Kılıç da attırıver gitsin.
Hadi.
Allah.
Hadi be. Vur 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 vur. İşte bu. Tamam.
Hadi hadi bakalım.
Hadi abi.
Ah.
Ha.
İşte ya ben dedim size alacaksınız diye ya. Beni bir dinleyin.
Helal olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Ben dedim abi. Yok alamayız. Yok onlar çok güçlü. Ya burada.